Hey guys.
Evet arkadaşlar, bugün Tigreal oynayacağız ve <laughs> bakalım ruh sağlığımızı kaybedeceğiz.
Gerçek bir şövalye asla
Oynat bakalım. Ben Tigreal oynarken genelde böyle lane'leri darlamayı ya da ormancıyı darlamayı çok seviyorum.
acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Zaten fokus atmayı ayrı seviyorum. Burada Gus gelir mi diye baktım ve <laughs> gerçekten geldi yani. Bilmiyor büyük ihtimalle oynamayı. Yoksa bu hatayı yapmaz diye düşünüyorum ama takım arkadaşlarım baya baya kötü yani.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
<laughs> Göreceksiniz zaten siz de. Evet. Yin'in burada ne yaptığına dair bir fikrim de yok yani.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
<laughs> Galiba Yin dolaşımdı yanlış hatırlamıyorsam. Burada Martis'in görüşünü almak için gidiyorum. İşte geliyor muhteşem sahne.
Her şey imparatorluk için.
Bak ben beni bekle atıyorum, tamam mı? Bakın geliyor geliyor geliyor, bak bak bak. <laughs> Sonra o attı bari ben de atayım falan diyorum, böyle salak bir sahne.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
İğrenç ve çok kötüydü yani. <laughs> Sonra özür dilerim falan atıyor yanlış hatırlamıyorsam. Daha böyle daha daha kötü sahneler de var yani.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Burada hala Martis'i darlıyorum şimdi. Çünkü ormancımız Feni olduğu için rahatlıkla gir çık yapabilecek bir çar yani. Ya da yetişebilecek bir çar benim o darlamama. O yüzden darlamaya devam ediyorum tabii. Ama burada mesela ben Ruby'ye güvenerek devam ediyorum falan böyle. Ee, Feni geldi ama yapacak bir şey yok. Ölüyoruz. Hakkı rahmetine kavuştuk. <laughs> Tekrar dirilmeye hop. Yani <laughs> belki bir tık hani takıma güvenmeyip darlamayabilirdim ama Ruby o fight'e gelseydi biz orayı biraz dağıtırdık. O sırada Feni büyük ihtimalle yetişirdi çünkü yukarıdaydı. Yani Feni'miz de çok iyi değil. <laughs> Onu da göreceğiz. Onun sahnelerini de göreceğiz. Devam ediyorum darlamaya bu arada. Bak bak üç yüz altmış derece döneceğim burada.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Çünkü kötü oynuyor. Karşısı da kötü oynuyor. Bunun farkındayım bakın. Nasıl kovalıyor bak. İşte aptal yinler böyledir baba.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
<laughs> Bak şimdi bak bak bak. Bilerek yapıyorum. Bak bak bak. Yiyor yani bunu, anladın mı? Bak bu sahne peki. Bakın benim sessizce bekleyişime bakın.
Gücün ölüm olsa bile kimse demir iradenizi bükemez.
<laughs> Bu neydi falan deyip bazen ben böyle joystick'i bırakıyorum yani, bu sahne neydi işte, bu yaşadığım şey neydi falan deyip, bu oynayış neydi deyip böyle bırakıyorum böyle, salıyorum yani.
İmparatorluğun olduğu yer benimdir.
Bak ne güzel tutuyorum burada. Evet. Çok tuhaf bir tarafa kaçıyor. Gerçi aslında orada darladığım için bu tarafa kaçması da çok normal yani.
Biz mazlumların kalkanıyız.
Tuhaf da değil.
Çok şükür öldürüyoruz. Sonradan ses kaydı aldığım için maçı biliyorum yani nasıl olduğunu.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Bazı sahnelerini tabii hatırlıyorum. Hepsini değil. Yarım <laughs> saatlik bir maç çünkü. Bayağı uzun. Ya burada base de atmayabilirdim ama ben bazen takım arkadaşlarıma güvenmiyorum yani.
Savaş yalnızca acı getirir.
Bir de e, hep tank oynamadığım için tank oynarken bazen skill'leri işte doç, doçlamaya falan çalış, çalıştığım oluyor. Öyle olunca da e, takım arkadaşlarıma gelme ihtimali oluyor falan. Bazen bu konularda yanlış yapabiliyorum yani.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Ama işte hepimiz insanız. Evet, Yin kardeş sapık Yin geziyor etrafta. <laughs> Evet. Şu kardeşi bir tutalım falan diyorum ama ultiyle kaçıyor yani.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Ben yine bu tarafa doğru kaçar diyorum ama öteki tarafa kaçıyor falan. Böyle tuhaf bir oynayış var. <laughs> Ve benden buradan bir ulti. Bu ulti biraz boş olmuş bu arada.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişir.
Yani evet, boş bir ulti gelmiş benden. Büyük usta ultisi. Acaba şeyin hasarına mı güvendim Cecilia'nın ama dakika kaç? Dakika dörtte bu kadar hasar vuramaz ki, ben niye ulti atmışım? Evet, boş bir ulti yani. Kafasızca bir ultiydi. Tabii yine burada görmediğim için o ani refleksi veremedim yani. O kadar kuvvetli değildi reflekslerim ama şöyle bir şey yapıyorum kendimi kurtarmak için yani.
Her bir gün yerini verebilir.
Vicdanen rahat etmek için. Birkaç el işte tanklıyorum kuleyi falan.
Acılar ve kayıplar zaferin ödenmesi gereken bedellerdir.
Kurtarıyoruz kardeşimizi. Yani bir basa keyif yapalım bunun üzerine. <laughs> Base, base.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Evet. Bakalım sıradaki müthiş hamlemiz ne olacak? Penny'den bir toplan geliyor kaplumbağaya. Mittegus kesiyor mu? Kesemedi. Evet, kardeşimizi kurtardık. Tuttuk. <laughs> Ya ben hiç güvenmedim. Yani takıma hiç güvenemediğim için kaçar maçar diye düşünerekten kendim tutup vurdum vallahi yani. Beklemedim skill'i falan. Çünkü biraz sıkıntıları var yani.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Takım arkadaşlarımın. Tuhaf bir hareketler, bir şeyler deniyorum. Darlıyorum böyle gelmesinler, korkutayım diye. Onu gördüm orada bu arada ben.
Düzeninin öncüsü olarak bir şekilde yönet.
Selena mainler kokusunu alır baba. Of of of. Gus'un kombolar, oynayış. Şaka mıdır ya? <laughs> Burada bak, burada ben onun aslında oraya gidebileceğini biliyorum ama ben şimdi yani benim ne fiskem var. Ee, yani W'mun olması da bir şey değiştirmeyecek. Çünkü ben orada zaten şeyden geçemem yani.
Asla saklanmaz.
Ve yine hayatını kurtarmışız kardeşimizin. Yine de kesememiş. Büyük ihtimal dolaşım çıktığı için kesemedi.
Almışız. Buyurun. Tepside köfteler deyip getirmişiz yani. Önlerine. <laughs> Oy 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 oy. Yani bütün bütün fokus Kusa Baba. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Evet, ölecek. <laughs> Yani gerçekten çok kötü oynuyor bu arada. Mesela Gus'u ben pek bilmem. Hani oynamadığım bir çar değil.
Kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Oynuyorum, evet. Oynuyorum yani. Vakit buldukça falan böyle. Daha çok şu an Fanny'e sardığım için Fanny öğreniyorum. Gus'un kombolarını da az buçuk biliyorum ama çok oynamadım.
Kanın dökülmediği yerde zafer elde edilemez.
Yani ne kadar oynamışımdır? otuz kırk maçım vardır herhalde. Yani yine oynarım da böyle oynamam yani. <laughs> Bu kadar kötü değilim yani Gus'ta. Gus sanki ben orada ulti atacakmışım gibi hemen kaydı fark ettiyseniz ama kardeşim biz senden önce bu işi çözdük. Ey.
Düzeninin kendisi.
Şey çok iyi bir şey bence.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Ee, rakibin hareketlerini rakipten önce fark edip ona göre skill atmak, yani refleks verebilmek bu oyunda çok değerli ve önemli. Rakibi tanımak da çok önemli. İlk başlarda mesela ben ölürüm. Ee, karşıdakine denerim. Ondan sonra da ona göre oynarım.
Savaş yalnızca acı getirir.
Şimdi burası çok tuhaf bakın. Ben burada şimdi bu arkadaşı darlıyorum, tamam mı, Cedric'i? Fanny'yi buraya çekiyorum. Ama Fanny'nin şunu düşünmesi gerekiyor. Bu adamın ultisi var. Tamam mı? Ben burada bu adamın ultisini almaya çalışıyorum ama Fanny o kadar güzel halatlar atıyor ki. Yani kör olmamak elde değil. Yani sonra mesela teşekkürler atıyor bana yani. Tribe girdi. Regal kardeşim herhalde. Yani <laughs> böyle saçmalık olamaz yani. O adamın ultisi var ve seni kesersen orada bir tane ip atmakla o adamı kesemezsin ya da bir iple o adamdan kaçamazsın yani.
Çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Kötüsün, kötü oynuyorsun, bana teşekkürler atıyorsun yani. Saçmalığın böylesi, başka bir şey değil yani. Bazı insanları anlamak gerçekten çok zor yani.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
<laughs> Ya bu insanlara sorsanız mesela Fanny oynadığını falan söyler yani. Pro'dur falan böyle yani.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Tipler hep böyle. Evet. Şimdi mükemmel oyunumuza devam ediyoruz. Daha neler görecek bu göz, ben de merak ediyorum yani. Yani burada bir topluluk var şu anda.
Her şey imparatorluk için.
Evet, bu kardeş kaçıyor. Ve ölüyor. <laughs> Yani <laughs> oyun başından sonuna kadar bu Gus'un hareketleri beni herhalde öldürecek, böyle krize falan sokacak diye düşünüyorum. Bu arada videolarda öldüğüm yerleri kırptım. Yani kırpmamın sebebi o. Başka bir yere kırpmadım, bilginiz olsun. Bu maçı böyle hani kırpmadan görmeniz gerekiyor. <laughs> Bütün rezilliğiyle izlemeniz gereken bir maç yani. Gerçekten izledikten sonra akıl ruh sağlığınız bozulur yani.
M L'nin sonu gelmiş. Sonu sonu sonu. Böyle base'leşiyoruz, emojiler falan atıyoruz ama yani zaten Ruby ile biz oynadık. Takımda biz olmasaydık <laughs> net, net yenilgi, yenilgiydi ve çok rahat bir yenilgiydi bence. Bir zaten hani Tig'le Ruby'nin birleşmesi de gerçekten çok can sıkıcı yani.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir iradenizi bükemez.
Kesinlikle. Ben bu arada biraz takımdan ayrı takılıp görüş vermeye çalışıyorum. Ona göre hareket etsin. Hani sonuçta görüş Fanny için çok değerli ve çok <laughs> önemli. Ben burada yine Gustav atıyorum.
Zafer naralarıyla birlikte
<laughs> Burada tutmaya çalıştım ama bir türlü olmadı. Ama öldürdük. Güzel. Beni de ölüyor ama. Evet. Robbie'ciğim geliyor. Robbie'ciğim. Yetişti benim fiske halis mi? Evet, burada güzel oynuyoruz aslında ama orada ölüyor, ona yapacak hiçbir şeyim yok. Yine de bekliyorum bak. Belki bir yardımım olur falan <laughs> diye ama. İmkansız başarırız belki yani. Şimdi bir oyunda eğer A D C'niz kötüyse yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur yani.
Biz ışık gücünün sonradan vatanımıza kadar savaşmaya devam.
Ne kadar iyi oynarsanız oynayın. Yani şöyle bir durum sadece olabilir. Ya karşı gerçekten çok iyi oynayamaz ve sen onlardan daha iyi oynarsın, öyle taşırsın.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Yani artık oyun böyle bir raddeye geldi. Şöyle, karşıdakinin oyunculuğu olmasa da artık çarlar çok bozuk olduğu için, itemler çok bozuk olduğu için e, kendini oyuncu zanneden çok fazla insan var.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bir bedel.
Şimdi e, adam oynuyor, on beş yirmi kili var ama oyuna dair ya da oyun bilgisine dair hiçbir bilgisi yok. Hani bu minyon ne işe yarar?
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Bu minyon ne yapıyor? Bu minyonun kaç canı var? İşte bu lord ne lordu? Ee, işte on lordunu, on bir lordunu aldın ne oldu? on iki aldın ne oldu? yirmi aldın ne oldu? Bunları bilmiyorlar yani.
Ucunda ölüm olsa kimse demir iradenizi
Bilmeyen çok fazla insan var yani. Oyun strateji oyunu olduğu için bu arada hala darlamaya çalışıyorum. Oyun strateji oyunu olduğu için aklını kullanmak zorundasın. Yani sadece yetenekle halledebileceğin bir oyun değil zaten. Hani <laughs> ben çok yetenekli olduğumu söylemiyorum bu arada. Ama normal oynadığımı düşünüyorum. Yani çok da kötü oynadığımı düşünmüyorum tabii. Burada evet yine sessiz sessiz sedasız bekliyoruz ama iyi kardeşimiz. Oo, oo, oo. Yani <laughs> gerçekten joystick bırakmalık bir hareket. <laughs> Of, of. A D C'miz o kadar berbat ki yanılmıyorsam ya İranlı ya Arap. İkisinden biriydi. Su- Suudi Arabistanlı mıydı? Ya tam hatırlamıyorum şimdi. Yalan yanlış olmasın. Bu arada ben güzel bir fiske ulti yapıyorum. Tig'de ben eskiden ulti fiske yapıyordum.
Ama artık fiske ulti yapıyorum. Bana ha, evet biraz daha yavaş ama şu an elim ona alışık olduğu için öyle yapıyorum yani.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Biraz tuhaf gelebilir. Ama işte ben, ben kendi başıma tuhaf bir insanım o yüzden. <laughs> Çok normal yani böyle olması. Burada büyük ihtimalle ölecektim ben ya. Rabi'yi biraz hani yalnız bırakmamak adına. Yok burada değilmiş. Rabi'yi yalnız bırakmamak adına oynadım. Burada Argus'u tutacağım. Evet. Ölmüşüm.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Gerçekten doğru hatırladım. Evet. Yeniden doğmuşuz. Hemen doğuyoruz bak. Işınlanla. <laughs> Evet tuttuk. Kestik. Güzel. Çünkü Yin genelde pusarak oynuyor. O yüzden dikkat etmek gerekiyor böyle şeylere ya. Yani e, bu Tig maçından sonra uzun bir süre oyun oynamadım <laughs> yani onu söyleyeyim. Burada tutmaya çalışıyorum. Galiba fiskem olabilir. Bu kadar darladığıma göre. Ama doğru pozisyonu büyük ihtimalle bulamadım. Ben bir de bir kişiyi tutmayı çok sevmiyorum. Ya da yani oyunu taşıyan kişiyi tutma taraftarıyım diğerlerinden ziyade. Evet burada bahsettiğim olay buydu ama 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 tabii ki de olmadı. Yani burada zaten oyunu tutan kişi Lesley. Bu arada Lesley bayağı yazmıştı bana, hatırlıyorum. E, yazdıktan sonra da hep ben ona oynadım diye <laughs> hatırlıyorum. Şimdi bana bulaşmazsanız size bulaşmam yani. Böyle bir insanım. Bana dokunmayana genelde dokunmuyorum. Bazen keyfim çekiyor. Tilt etmek istiyorum yani. O ayrı bir konu. <laughs> Ama genelde bulaşmıyorum yani. Bana laf atmıyorsa, işte basa atmıyorsa. Bazen base atanlara da hiç umursamıyorum yani. Bırak atsınlar falan hani. E, çünkü doğru hamleyi yapman gerekiyor. Seni tilt eden insanı değil de oyunu taşıyabilecek insana fokus atman gerekiyor. E, <laughs> ben çok fokus yiyen biri olarak söylüyorum bunu. Yin ölüyor gariban. <laughs> Yani inanılmaz bir fokus yiyorum ben bu oyunda. Hani zaten bence benlik bir şey de değil yani. Genelde kız olması yetiyor insanlara. Erkeklere diyelim. Böyle insanlar var çünkü. Aa fotoğrafı varmış. Aa kızmış. <laughs> Hadi onun lane'inden çıkmayalım. <laughs> Burada burada istediğim hamleyi yapamıyorum. Büyük ihtimalle üçünü birden hani itip tutmaya çalışacaktım ama olmuyor işte. Martis'in zorluğu yani. Martis bozuyor kardeşim. Feni, Feni oynarken ip atarken de hani benim iplere bozuyor yani. Zaten düzgün ip atamıyoruz kardeşim, niye Martis alıyorsun falan deyip ağladığım zamanlarda oldu yani. Olmadı değil. <laughs> Yalansız kardeşim, yalansız. Ama bak daha iyi ip atıyorum. Onun da videosunu atarım size. Müsait olduğumda.
O muhteşem ipleri görmeniz gerekiyor yani. dört, beş, altı, of. Her şey. Hepsi bir arada. Gerçekten <laughs> yani. Aklıma şey geldi. Bir gün bir tanesi bana şey yazmıştı. Yani sen kendini global mi zannediyorsun ya? Globalist. <laughs> Ya, ya baba ne alaka yani. Hiçbir zaman böyle bir e, çabam olmadı. Hiç böyle bir övgüm de olmadı yani. Oy tuttuk. Tuttuk. Başardık. Bu arada bir, yani ultisi gitsin diye çabalıyorum yani. Feni kaçtı mı? Evet. Ee, şeyin ultisini almak çok önemli çünkü Argus'un. Argus'un ultisini alıp ölüyorsam sıkıntı yok yani. O da karşılığında ölüyorsa yani. Ama burada tabii öyle olmadı. Ama ben de ölmedim. Martis de çok kötü bu arada. Ölmeyecek zannettim bir an. Evet. Burada ölüyor. Burada ben de öleceğim çünkü. Ultisi döndü. Bu ölümün üzerine bir şarkı patlatalım. Bu kente yalnızlık çöktüğü zaman, uykusunda bir kuş ölür ecelsiz. Alıp da başını gitmek istersin. Karanlık sokaklar, kör sır dilsiz. <laughs> Vallahi dilsiz. Hatta kör. <laughs> bu, bu, bu şarkı buraya yakıştı. <laughs> Bu yakıştı, bu yakıştı. <laughs> Evet, Leslie, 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 Leslie. <laughs> Bu ara bana yazıyordu işte. O yüzden bu kadar fokus atıyor. Tilt oldu çünkü. Onu oynayınca. Evet. Lord'u, Lord, Lord da gitti baba. Uzuyor oyun. Oyun uzadıkça biz zaten sıkıntıya giriyoruz. Claude zaten berbat yani. Allah büyük sıkıntılardayız. Ben yani gerçekten bu maçta akıl ruh sağlığımı kaybettim bak.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Yaklaşık yine bir on dakika falan oynayacağız yani, on bir dakika bu maçı. <laughs> Düşün on bir dakika daha yani. Daha o on bir dakikada kim bilir neler göreceğiz yani. Ben şimdi burada bekliyorum ki işte Argus. <laughs> Argus gelirse diye.
Şövalye asla
Burada yanlış oynadı bu arada. Ultisini açmaması gerekiyordu. Zaten buraya tek başına girmesi bir hataydı yani.
Geri çekil.
Ee, Lord'un arkasından görüş veriyorum ki biri Lord arkasından girmeye çalışırsa bu takım arkadaşlarım bunu görüp ona göre hareket etsinler diye ama böyle bir şey olmadı tabii.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Cedric kardeşimiz dışında.
Evet. Fanny Leslie'yi aldı. Enteresan. Beklemediğim hareketler falan yaşanıyor. Şimdi bu kardeşi böyle bir tutuyoruz. <laughs> Yani onu bekliyordum birazcık ama o zamana kadar takım arkadaşlarımın dayanması gerekiyordu ama Cecilion öldü, yapacak bir şey yok. Şimdi midden bitiririz kafasıyla ilerliyoruz. Zor yani, biraz zor Fanny ve Rabi ile midden bitirebilmek ama artık sıkıldık yani. Herkes sıkıldı. yirmi bir dakikadır şu salak maçı oynuyoruz yani. Ben dedim hani ölümsüzlüğüm var, tanklarım falan ama Argus Argus sıkıntı. Öldü hepsi. Ben çıkardım orada fiskem olduğu için ama bitmiyor yani, maçı ne kadar uğraşırsak uğraşalım bitmiyor. Neden <laughs> bitmediğini de söyleyeyim. Çünkü Claude yok. Baksanıza basa basa falan atıyor yani. <laughs> Akıl ruh sağlığını yitirirsin ya. Böyle bir hareket yok. Çocuk bizle yok yani. Varlığıyla yokluğu bir. Hani minyon versen daha fazla hasar çıkartır yani. Dakika kaç olmuş? Artık vurman gerekiyor senin kardeşim yani. Onu da yapamıyor ki. Bak ölecek herhalde orada ya. Evet. Ölmedi ama şu an öldü. Baba ben neler yapıyorum? Neler yapıyorsun? <laughs> Millet böyle tank olsun diye neler vermezdi. <laughs> Abart, abarttım biraz ama. Bak nasıl ama koruyorum görüyor musunuz? Hemen gizleni bastım, koşuyorum ölecek diye. Çünkü adam bize lazım yani. Peki Cecilion'un yeri şaka mıdır? Yani ne yapıyor mesela orada? Şimdi ölecek. Yakalanırsa ölecek yani. Bu takım arkadaşlarıyla bu oyunu kazandıysak herkes her şeyi yapabilir yani. Ben bunu artık netim. Kesinlikle yani. Bak Cecilion çok yanlış duruyor. Ben şimdi nerede olduğumun görüşünü verdim yalnız. Bu doğru bir şey değil. O yeni tutamazsınız ki ya. Yapacak bir şey yok. A D C'miz öldü. Zaten hani yerini korumayı bilmiyordu. Evet, burada güzel bir fiske ulti yaptık ama pek bir işe yaramadı. Burada ben de öleceğim ya galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada bak hala Leslie'yi darlıyorum ama işte Argus'un verdiği hasar şaka gibi yani. Her türlü öldüm. Leslie bir vuruyor. Ters tarafa gideyim belki ölmem diye uğraşmıştım ama.
Dargus kardeşimizi tutuyoruz. Şimdi ultisinde biraz zaman geçirsin. Ondan sonra ben ulti atayım. O esnada ultisi bitmiş olsun diye o hesabı yapmaya çalışıyorum. Yingine pusmuş tabii, ben, ben oyunda <laughs> görmüyorum pustuğunu. Martis'i gördüm ama girdiğini. Ona doğru oynuyorum ama galiba bizim A D C yine ölecek.
Savaş
Çünkü o tarafa doğru oynamaması gerekiyor. Ben bu taraftayım. Bana doğru oynaması gerekiyor. Öldü büyük ihtimalle. Evet.
Biz ışık düzeninin son damla kanımıza kadar
Hani benim A D C'ye doğru oynamam gerekiyor ama doğru hamleyi zaten A D C yapamıyor. Onunla gezmek çok mantıklı bir şey değil gibi geldi bana yani. Evet. Ben hala Lesley fokusuyum. Çünkü Lesley oyundan düşerse biz bu oyunu alırız yani. Bunun özü bu. Burada ölüyor zaten. <laughs> Basemizi de atıyoruz kardeşim. Havalıyız. Çok havalıyız. Belki bitiririz diye gidiyoruz ama hani yine bitmez ki. Gerçi sadece Yin varmış. Yine bitiremedik herhalde.
ışık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Base'nin cana bak. Burada da Argus doğuyor işte. Sıkıntı o. Sadece Yin kalsaydı burada ben yanlış oynuyorum. Burada tutamıyorum ya. Burada çok kötü failliyorum ve bu oyundaki en büyük hatamı yapmış oluyorum burada. Şu adamı öldüremedim ya. Canım çok sıkıldı ya. Tıt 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 tıt.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Bak tam onu vurup öldürecekken süresi bitiyor. Biz, bizdeki bu bahtsızlık geçmeyecek yani. Sonsuza dek sürecek. Sonsuza dek yani. Evet. A D C'miz doğmuş. Büyük ihtimalle yukarı itecek. Aynen. Ben de olsam yukarı iterdim. Ama kendime görüş verip öyle iterdim. Şimdi Yin var, Argus var, Martis var, Gus var. Gus'u çok önemsememek lazım ama.
İnancımız
Bak burada görüşü verdim bak. Cecilion'a verdim bak. Yine orada, Argus orada. Hepsi orada bak. Hepsi geliyor. Cecilion'un ona göre konum alması gerekiyor mesela. Ben burada o hasarı tanklayacağımı bildiğim için ona göre oynadım. Şimdi e, Cece'nin de beni beklediğini gördüğüm için oynadık. Ama yine hasar yok. A D C oynadı ama vallahi ben <laughs> anlatırken bu sahneleri <laughs> görmekten yoruldum yani. <laughs> Şimdi belki onlarla birlikte aynı yerden gidebilirdim ama e, zaten çı- çıkacaklarını düşündüm ama işte yine Argus giriyor devreye ya.
yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Sıkıntı çarpı ya. Argus Argus problem ya. Ama oraya gitseydim de zaten W'm yoktu. Yani hiçbir türlü oradakileri de kurtaramazdım yani. Belki hasarı emerdim aslında. Öyle bir hareket yapabilirdim yani. Bu arada iyi hasar çıkartıyorlar. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Athena'mın parlak zırhım <laughs> nasıl ne? <laughs> Yine ne yaptı şöyle?
Oo, oo, o fiske atmasaydı ölmüştü bu arada. Ben orada şey demiştim, hatırlıyorum. Aha öldü falan. Fiskeyle kurtardı. Yani bir de herhalde kaybedecektik bu oyunu. <laughs> Ben yine Leslie'ye odaklandım.
Naralarıyla birlikte
Rabi'nin geldiğini görüp. Ama Rabi, Rabi çok hasar yiyor. Çünkü artık Leslie vuruyor baba. Ve öldü. Yani verdiği hasarı gördünüz mü?
gerçek bir adam asla saklanmaz.
Öldü adam yani. Oo, oo, ipler ipler. İpler. Güzel ama kaçış yok ya bu saatten sonra. Bitti bu maç yani. Sen yakalandın. Güzel. <laughs> Yani maçı bitirmişizdir herhalde ya buradan sonrasına. Ben öyle düşünüyorum.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Yine bitiremedik yoksa. <laughs> Leslie ölü. Zaten ölen ömürlük şey yiyor yani. Bir dakikadan fazla yiyor yanlış hatırlamıyorsam.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her
Yani belki Lord alırız, bir bir şey yaparız diye böyle hani darlamaya devam ediyorum ama. <laughs> Ya vallahi ben ben ağlayacağım <laughs> şimdi, bitsin artık ne olur ya.
ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
<laughs> İç sesimi dışa vurdum. <laughs> Kesin öyle yapmışımdır yani orada. Baksana bu, bir durmuşum, görüyor musunuz yine?
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Herhalde sövüyordum. <laughs> Şey demiş olabilirim ya, neden neden en çok böyle söylüyorum ben yani, yani niye niye yapıyorsun bunu diye çok yazarım yani böyle bir raddeden sonra.
Gerçek şövalyelerin görevidir.
Evet, Argus'u tuttuk, ultiyi attı. Benim ultim olması lazım burada. Evet. Aynen öyle, gayet güzel. Çünkü o hareketi ancak öyle yaparım. Kendimi, kendimi biliyorum yani. Galiba bu sefer kazandık gibi görünüyor. <laughs> Hadi. Haydi dostlar. Yürüyün aslanlarım. Allah kahretmesin. Leslie var.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Ama biz kaç kişiyiz? Allah aşkına A D C'ye bakın. Ay ben daraldım bak. Baksana yok ki. Yok, A D C minyon itiyor. Minyon minyon. Gerçi orayı itmese belki adam bitirirdi. <sighs> Bilmiyorum ama çok yorucu bir maçtı yani. <laughs> Bitmiyor. Bitmiyor, hala bitmiyor ya. Argus doğacak ki.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Yine bitmedi maç. Argus doğacak büyük ihtimalle. <laughs> Bunun sonu yok mu? Benim fiskem gel geldi mi acaba? Fiskem geldiyse ben buraya oyun oynar bitiririm. Ee, Bitecek bitecek bak. Dur dur. Kesin Leslie'ye fokus atacağım. Bir dakika. Ben biliyorum kendimi. Evet tuttum. O açıyı bana verirsen tutarım. Oyun bitti. Argus hala doğamadı. Oo. Yani tabii yarım saatlik maç olunca yetmiş saniye falan yemiştir. Doğdu. Vur öne dostum vur. İşte bu acizlik artık bit. Hadi indir o balyozu, indir indir. <laughs> Bitti bitti bitti. Bitti bu işkence. Bir daha böyle insanlarla görüşmemek üzere. Böyle bir maçla <laughs> karşılaşmamak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.